Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Zula'da altın hilesini göstereceğim. Şimdi takma ad istiyor. Önce yapalım bunu. Hmm, ne yapalım? Talas Gaming olsun. Maşallah bayağı hediye geldi. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şuna tıkladık, bir dakika. Şimdi videoyu en sona alıyoruz arkadaşlar. Ve bin beş yüz Z P kazandınız yazıyor. Tamama tıklıyoruz. Şimdi buradan e, herhangi bir sunucuya giriyoruz. Ve görüyorsunuz arkadaşlar şurada, şurada da var. Şuna da tıklıyoruz. Tekrar videoyu sonuna alıyoruz. Evet, buradan da paramız geldi. Şimdi burada da var arkadaşlar. Şuna da tıklıyoruz. Videoyu sonuna alıyoruz. Videoyu sonuna aldığında ve paramızı tekrar verdi. Şimdi arkadaşlar şuradan da şuna tıklıyoruz. Tekrar videoyu sonuna alıyoruz. Ve paramız tekrar geldi. Bir bug arkadaşlar bu. Hack falan değil ama bug. E, ban yemiyorsunuz arkadaşlar. Serbest yani. E, bug düzelene kadar serbest. Şimdi şuradan yükselte tıklıyoruz. Ve hemen şuna tıklıyoruz. İnşallah görmüşsünüzdür. Hemen ona tıklıyoruz. Videoyu sonuna alıyorum.
Bu bölümde yükseltmeye elverişli
Evet arkadaşlar, buradan da paramız geldi. Şimdi şuradan markete girelim. Markettekini de alalım. Videoyu sonuna alıyoruz tekrar. Biraz bekleyelim. Ve buradan da paramız geldi. Şimdi klana tıklıyoruz. Klan yerindekini de alıyoruz. Buradan da videoyu sona alıyoruz. Paramızı veriyor. Şimdi buradan göreve geliyoruz. Görevdekini de alalım.
Günlük, haftalık ve aylık görevlerdeki ilerleme durumu.
Buradan da aldık paramızı. Şimdi çantaya gelelim. Çanta, çantadan da alalım paramızı. Videoyu sonuna geliyoruz. Buradan da paramızı aldık. Profile geliyoruz. Profilden de şuraya tıklıyoruz. Videonun sonuna gidiyoruz tekrar. Böyle böyle paramız çoğalıyor arkadaşlar. Yani ne kadar para toplasak o kadar kar. Videonun sonunda da kutu açacağım arkadaşlar. Sizin için. Burada kastı biraz. Bu video kastı. Bir dakika. Tekrar açayım. Sona alıyoruz tekrar. Buradan. Evet, şuradan da paramızı aldık arkadaşlar. Şimdi buradan da mesajlara tıklıyoruz arkadaşlar. Aa, mesajlarda yokmuş. Ayarlarda var arkadaşlar. Şuradan tıklıyoruz. Tekrar videoyu en sona alıyoruz. Ve şimdi paramız gelecek. Evet, buradan da paramız geldi arkadaşlar. Şimdi yardımda yoktu galiba. Ben bir tıklayayım. Ha, yardımda da varmış galiba. Ha, bu yardımda yok arkadaşlar. Bir dakika, bir yerde var mıydı başka? Evet, vardı. Oda kuruya tıklıyoruz ve şuradakine tıklıyoruz. Tekrar sona alıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan da paramızı aldık. Şimdi hmm, başka bir yer kalmadı galiba. Aynen, başka bir yer kalmadı. Hepsini baktım ben. Burada da kalmadı. Başka, arkadaşlar başka bir yerde varsa yorumda yazarsınız. Ben bu kadarını buldum yani. Ve paramız, paramıza bakalım. Evet, paramız gö-, gördüğünüz gibi altmış sekiz bin oldu arkadaşlar. Şimdi bu altmış sekiz bine sizin için destek kasası mı açayım? Zula kasası, ben bakayım destek kasasına. Zula kasası açacağım arkadaşlar sizin için.
Aldım. Bir tane daha alıyorum. Param yettiği kadar alacağım arkadaşlar. Şimdi kasaları açalım arkadaşlar. Kullanıyoruz. üç günlük pompalı silah çıktı. Flash çıktı. Hızlı mermi çıktı. Bir adet Zula parası çıktı. Hmm. Tekrar kasayı açmaya devam edelim. Komando bıçağı. Gene flash. Silah. Gene Zula parası. Fanos çıktı. Bir de bu çıktı. Kötü şeyler çıktı ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım anlamışsınızdır videonun amacını. Ve sizlere iyi günler diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hep böyle şeyler geliyor benim kanalıma. Takip ederseniz sevinirim.